Merhaba hocam. Size bitirme projemin konusu olan LSTM'den bahsedeceğim. LSTM'e girmeden önce ortaya çıkışından bahsetmek amaçlı RNN'den de ufak bir bahsedeceğim. RNN, Recurrent Neural Network. Alışagelmiş olduğumuz ANN teknikleri sıralı verilerin işlenmesinde yetersiz kaldığında RNN ortaya çıkmış. RNN'lerin arkasındaki fikir sıralı bilgi kullanmaktır. Geleneksel bir sinir ağında tüm girdilerin ve çıktıların birbirinden bağımsız olarak varsayarız. Ancak işin içine sıralı veriler girdiğinde zaman yetersiz kalmaktadır. Bir cümledeki bir sonraki kelimeyi tahmin etmek isterseniz hangi kelimelerin daha önce geldiğini daha iyi bilirsiniz. RNN de buna benzer yapıda çalışmaktadır. Çıktı için girdinin de değeri önemlidir. İleride şemasında göreceğiz zaten. Burada mesela elimizde bir değer var. Bunu bizim nöronumuza verdiğimiz zaman bunun içindeki ağırlık çarpanıyla çarpılıyor ve bir tahmin üretiyor. Bu tahmin daha sonraki gelen veri ile birlikte tekrardan giriyor. Hani başka bir veri geldiğinde bir önceki veriyi tekrar kullanıyoruz aslında burada. Artan gradyan patlaması. Yani her bir yinelenen birimde HT'den HT1'e backpropagation yapılırken, burada backpropagation'dan kastımız az önce belirttiğim şey. Hani yeni bir veri geldiği zaman bir öncekini kullanıyor mesela. V matrisi ile çarpma işlemi gerçekleştirilir. Her bir çarpma işleminde aynı V matrisi kullanıldığı için V matrisinin sürekli kendisiyle çarpımı söz konusu olacaktır. Eğer büyük bir network içerisindeysek, mesela uzun bir paragrafı işlemeye çalışıyorsak, elde edeceğimiz değer katlanarak artacaktır. Buna artan gradyan patlaması veya exploding gradient problemi adı verilir. İlerliyorum. LSTM nedir? LSTM'in RNN'den farkı, hani RNN'in de yetersiz kaldığı bazı durumlar oluyor. Az önce bahsettiğimiz konuda da hani mesela büyük veriler işlenmeye başlandığında hani bu sefer ileriki hani tahmin edilen süreçlerde sıkıntı çıkıyor. Bunun önüne de LSTM ile geçilmiş. LSTM'de kendi içinde hani bazı sinir yapıları var. Burada da gördüğümüz gibi hani yapısından bahsedecek olursam RNN çalışma yapısına gelen veriyi işledikten sonra bir sonraki veride kullanma üzerinedir.
LSTM'e gelecek olursak, LSTM'de ise sinir hücresine memory ekleniyor. Çarpımında verinin ne kadarının kullanıp kullanmadığını hesaplıyor. Hani buradaki şekle bakacak olursak mesela şuradaki kısımda, hani burası zaten RNN'de vardı. Bu ek yerler hariç. Buna hariç olarak şurada ignoring, forgetting ve selection katmanları var. Yani burada ignoring aslında memory, forgetting aslında memory gibi davranıyor. Burada gelen ignoring kısmı var mesela. Ignoring kısmında gelen verinin hani kullanılıp kullanılmayacağını burada tespit ediyor. Selection'da bu gelen verilerden hangisini seçip kullanacağımızı seçen katman oluyor. Bunların da kendi içinde algoritmaları çalışıyor. Yani kullanılan kütüphanelerden bahsedecek olursam ben projemde Pandas, NumPy, sklearn, Keras ve Matplotlib kullandım. Pandas'ı CSV datamı işlerken kullandım. Ayrıca TXT datalarını da işleyebiliyoruz burada. NumPy'da da array'leri bölerken, hani parçalarken falan kullandım. Onu da modelimize öğretebilmek için hangi yapılara böleceksek orada kullandım. Sklearn'ün içinden mean squared error'u kullanırken hani onun kendi hesaplama fonksiyonunu kullandım. Keras'ta da sinir ağımı oluştururken LSTM katmanı, dense katmanı bunları tanımlarken Keras'tan faydalandım. Ayrıyeten Matplotlib'de de grafikleri çizdirirken faydalandım. İşte hatalarımı gösterirken ve asıl değerle ürettiğim değer arasındaki farkları grafiğe dökerken kullandım. Şimdi projeye gelecek olursam. Burada projemde ilk önce daha önceden farklı bir dataset kullanmıştım. O dataseti temizlediğim bir tane function yazdım burada. Hani onu da projeye ekledim. Hani farklı datasetleri kullanılırken gene kullanılabilir bir yapıda. Hani dinamik olarak datayı temizleyebilecek yapıda. O da şu şekilde. Hani mesela bu kullandığım datasette aralarında 10'ar dakikalık farklar vardı. Ben bu 10'ar dakikalık farkları burada tespit ettim. Aşağıda mesela burada for döngüm var. For döngümün içinde datasetimin uzunluğu var. Hani burada if kontrolü koymamın sebebi datasetin uzunluğu, hani mesela atıyorum içinde 3 tane eleman varsa bu 3 uzunluğunda bir datasettir ama indisi en fazla 2'dir. Ben bunun önüne geçmek için böyle bir kontrol koydum. Daha sonra şurada data date'im var. Data date'im benim datasetimin içindeki date time'ı alıyor. Bu date time value'sunun içindeki i'inci değeri alıyor. Yani sıfırdan itibaren bakıyorum. Bir sonraki değerle birbirine eşit mi? Şuradaki if kontrolünde onu kontrol ediyorum. Üzerine 10 ekliyorum time delta ile. 10 dakika ekliyorum. Bu eklediğim 10 dakika other date'e eşit mi?
Other date eşit değilse, yani arada kaçak dakikalar var. Hani kaçak verilerim var. Benim bunları eklemem lazım. Eklemek için de ben datasetimi gönderiyorum. Bir de datasetimi hangi indiste eksik olduğunu gönderiyorum. Onu da şuradaki append missing data fonksiyonunda yapıyorum. Burada index number'ı, yani ekleyeceğim index number'ını belirliyorum. Missing index'e 0.5 ekliyorum. Burada hani bu benim yeni ekleyeceğim indeksin indeks numarası oluyor. Bunu da şöyle yapıyorum aslında. Hani normalde atıyorum 3. verim eksik. Burada 0.5 ekleyerek 3.5'a bunu ekle diyorum. Ama aşağıda ben burada reset index dediğim zaman 3, 3.5 diye değil de 3.5 olan 4 oluyor. Diğer veriler de kaymış oluyor. Hani bu şekilde verinin devamlılığını sağlıyorum. Burada yes index var. Hani bir önceki datanın indeks numarasını alıyorum. Bir gün önceki datanın. Elimde bunlar 10'ar dakikalık arayla olduğu için, yani 24 saatte 24 çarpı 6 tane data var bir gün öncesinde. Bu datalar, hani bu kadar datayı es geçiyorum. Bir gün öncesine gitmiş oluyorum. Burada da iloc'la o datayı alıyorum. Daha sonra da o datanın içindeki date time'ı değiştiriyorum. Üstüne bir tek şey ekliyorum. Bir gün ekliyorum. Bir gün ekledikten sonra aynı dataları kullanıyorum. Bu fonksiyonda hani eğer datamda sıfır gibi veriler yoksa hani bunu kullanabilirim. Bir gün öncesindeki datayı alabilirim. Daha sonradan asıl konumuza gelecek olursak burada NumPy kütüphanesini import ettim. NumPy'dan array split'i, array'i, split'i, as array'i kullandım. Bunları sadece import ettim içine. Komple NumPy'ı import etmektense. Burada yukarıda temizlemiş olduğum datayı T1 clean CSV'ye atmıştım. Buradaki hani aslında benim burada bunu kullanmamın sebebi split data fonksiyonunu test etmek. Doğru şekilde ayırabiliyor muyum? Burada bakıyorum. Ben buraya iki tane şey atamışım. Variable atamışım. Bir tanesi data. Bir tanesi de split type. Bu split type benim 12 saat sonrası için mi bölecek yoksa 24 saat sonrası için mi bölecek, onu belirtiyor burada. Hani farklı yerlerde kullanmak istediğim zaman da hani atıyorum aynı fonksiyonu kullanacaksam da buraya bir tane kontrol koydum. 12 veya 24 değilse bana bir hata döndürecek. Atıyorum farklı zamanlar için kullanacaksam da burayı tekrardan güncelleyebilirim. Train ve test datası olarak böldüm ben bunu burada. Daha sonra bu dataları array split ile hani burada parçaladım. Benim train datamın uzunluğunu atıyorum 72'lik datalara böldüm. Hani bu şekilde tekrardan array shape ile aşağıda yazdırdığım zaman şu şekilde bana array gelmiş oldu. Ben bunları kullanıyorum test edebilmek için. Hani bahsetmiştim, önceki dataları verdiğim zaman kullanıyordum. Hani bir önceki datayı veriyordum diye. Aslında bunun amacı bu burada. Show scores fonksiyonunu aşağıda kullandım. Oraya geldiğim zaman tekrardan dönerim.
Burada dataset'im var. Asıl hani sizin verdiğiniz data buydu hocam. Hani bunu burada kullanıyorum. Burada split dataset fonksiyonuna soktum. Split dataset'te hani az önce belirttiğim gibi dataları parçaladım. Ne kadar veriye parçalayacağını söyledim. N input'u da zaten burada alacağım değerler için, modelden alacağım değerler için kullanıyorum. Burada train datasını tekrardan reshape ettim. Bunu tekrardan listlere bölebilmek için aşağıda, hani modelime göndermek için burada train x ve train y olarak ikiye bölüyorum. Train x aslında bizim elde ettiğimiz dataların hani x ekseni üzerinde mesela düz bir array olarak alıyor. Ama y train'de bize aynısının hani y ekseni üzerinde alıyor. Aslında aynı datalar bir tek yukarıdan aşağı şekilde sıralı oluyor. X train ve Y train farkı olarak. Burada bunu parçaladım. Daha sonra aşağıda modelim var mesela. Modelimde de ben burada hani LSTM katmanım var. 3 tane de katmanım var. Son katmanım zaten output olarak. Ben hani birkaç farklı ayrıyeten mesela katman da ekledim. Ama daha fazla katman eklediğimde daha başarılı sonuçlar elde edemedim. O yüzden bu kadarla sınırlı bıraktım. Ayrıyeten katmanların içindeki nöron sayılarını da değiştirerek hani en sağlıklısının bu olduğuna karar verdim. Bunu da zaten büyük ihtimal tez yazarken belirteceğiz. Neler kullandım. Burada bahsettiğim TrainX ve TrainY datalarını verdim. Ayrıyeten şurada epoch ve batch size'dan bahsetmemiştim. Epoch ve batch size'larımızı aynı şekilde denediğim zaman en uygun şekilde burada epoch'umun 100, batch'imin 100 olduğu zaman bana uygun örnek verdiğini fark ettim. Uygun tahminler yaptığını gördüm. O yüzden sadece bununla sınırlı bıraktım. Daha fazla yükselttiğim zaman hata değerlerim artıyordu. Ya da hani daha fazla öğrenemiyordu, gerek yoktu. O yüzden böyle bıraktım. Burada da history'miz var. History'mizi de düz array yaptım aslında. Hani burada uyguladığım yöntem Walk Forward Validation. Bunun amacı burada. Atıyorum ben mesela şöyle atıyorum bir hafta sonraki veriyi elde edeceğim. Veya atıyorum 12 saat sonraki veriyi elde edeceğim. Ben ilk iki tane 12 saati aldım. History'nin içine attım. Daha sonradan gelecek test datalarını bu history'nin üzerine ekliyorum. Mesela hani içinde iki tane vardı. Üçüncüyü ekledim. Bu üçlü datayı veriyorum. Dördüncüyü alıyorum. Sonra bunu ekliyorum. Dörtlüyü veriyorum. Beşinciyi alıyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Burada tekrardan datayı düzleştirdim. Daha sonradan input x'imi ortaya çıkarmaya çalıştım. Buradaki hani n input değeri yukarıda belirtmiştim zaten. Hani ne kadar input'umun olduğu. Ayrıca burada da eksi 3 de bana hangi column'daki elemanı tahmin edecek bana modelim. Hani bunu söylettirdim. Daha sonradan da burada ona göre tekrardan modelime uygun şekilde reshape ettim. Bunun uzunluğuna göre.
Daha sonra burada modelime gönderdim. Modelimden predict ettim. Ama bana modelimden bu dönen predict datası array olarak dönüyordu. Hani array derken hani zaten bir tane hani array geliyor içinden ama array'in içinde array geliyor. Benim işime sadece array yaradığı için ben buradan sıfırıncı elemanını aldım ve buna ilettim. Ve prediction listimin içine doldurdum. Burada tanımlamıştım predictions listimi. Böylece predictions listimi doldurdum. Sonra da history, az önce bahsettiğim gibi testin hani hangi elemanını gönderdiysem onu history'e append ettim. Sonra tekrardan history ile aşağıdan devam ettim. Burada skor hesaplaması yapıyorum aslında. Burada prediction'larımı elde ettikten sonra. Burada actual, yani benim asıl datam. Şurada yukarıda tanımlamış olmam lazım. Aynen. Hangi column'u gene olduğunu burada belirttim. Daha sonra bunun uzunluğu kadar bir for döngüsü yaptım. Bunun için de actual data ile prediction arasındaki farkı hesapladım. Hangi elemanında ne kadar fark var? Mean squared error'ı hesapladım. Daha sonra buna farklı olarak squared function'ın içine sokaraktan root mean square error'ı hesapladım. Daha sonra da bunları scores adında bir list tanımlamıştım yukarıda şurada. Onu da bunun içine attım. Hani bütün skorları bunun içine doldurdum. Root mean square error'ları. Daha sonradan bunları hani nasıl diyeyim, ana farkını bulmuş oldum buradaki fonksiyonun içinde de. Daha sonra da bu score neredeydi o kısım? Şu show scores kısmında, şu yukarıda daha sonradan geleceğim dediğim kısımda burada gönderdiğim skorları aslında ekrana bastırmış oldum. Şurada aşağıda görüldüğü gibi. Burada hangi değerler, aralarında ne kadar fark var bunları gösteriyorum. Daha sonradan ana farkı zaten burada gösteriyorum şu şekilde. Ben bir de bunları benim hani vermiş olduğunuz datasetin içinde datetime fonksiyonları olmadığı için ben de burada farazi bir datetime oluşturdum. Bu da sadece column olarak gösterme amaçlı. Hani datanın ne zaman ait olduğunu bilmediğim için rastgele bir datetime tanımladım burada. Bunları da içinde prediction içinden 72 tane geldiği için ben de buraya 72'lik bir tane date tanımladım. Start date'im atıyorum 2018'in birinci ayının birinden başlıyor. 10'ar dakika 10'ar dakika ekliyor. Bu 10 dakikayı da siz söylediğiniz için böyle eklemiştim zaten. Daha sonradan bunları PyPlot'la ekrana bastırıyorum. Benim burada column'um hani hangi zamanda hangi hata değerini hesapladım. İlk önce bir şeye bastırdım. Grafiğe bastırdım. Daha sonra da alttaki grafikte de benim asıl datamla prediction datamın arasında ne farkı var? Şurada görüldüğü gibi. Bunları bastırdım ve ekranda gösterttirdim. Hata değerlerimde, root mean square error'larım da şu şekilde. En son olarak da üretmiş olduğum modeli de böylece kaydetmiş oldum. Hani bu program çalıştığında model oradaki ana dizine kaydolmuş oluyor. Benim de anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.